Chiliz Coin'in her ne olursa olsun para kazandıracak iki önemli bölgesi var. Bu iki hareket mutlaka para kazandıracaktır. Yeter ki sabırla takip edin. Büyük konuşmayı sevmem ama ben bunun garanti olduğunu biliyorum. Örneğin şu an alan biri için sabırla bekleyecekse şayet o zaman ne yapacak? sıfır kırk üç yetmiş temasını mutlaka bekleyecek. Nereye düşerse düşsün. İlk etapta böyle bir hareketi garanti olarak görürüm. Ama öncesinde tabii ki en sağlıklı alım bölgesi veya dip seviyesi neresi olabilir derseniz sıfır yirmi dört altmış bölgesi mutlaka ilk etapta takip edilecek. Ara hiçbir bölgede alım bence yapılmamalı. sıfır on sekiz seksen altıyı da dip olarak takip etmiş olacağız. Özellikle sıfır on sekiz seksen altıda alınan bir Chiliz'in garanti hedefi sıfır yirmi dört altmış teması olur. Bakın riskinizi eğer doğru yönetirseniz, paranızı doğru kullanırsanız buradaki yüzde otuzluk yükselişten mutlaka para kazanırsınız. Burada girdiğiniz pozisyonda bütün paranızı tabii ki koymadıysanız, risk yönetimi uyguladıysanız para kazanmamanız için hiçbir sebep yok. Şu an alan biri için Chiliz'de hedef kaç olmuş olacak? Şimdi aldığımızı varsayarsak yüzde on dokuz, yüzde yirmilik hareket garanti görünüyor. Örneğin burada almış olursak yine benim açımdan yüzde yetmiş yedilik hareket garanti, sabırla beklenmesi gerekiyor. Daha kötü senaryoda buraya düşerse de sıfır yirmi dört altmış teması bizim kurtarıcı hamlemiz olacak. Örneğin daily haberi geldi ve coin bir anda yüzde yetmiş düştü. Ne yapacaklar biliyor musunuz? sıfır on sekiz temasını bize gösterecekler. Yine böyle bir hareket bizim kurtarıcı çıkış hamlemiz olacaktır. Yaşayıp bunu göreceğiz. Şu anki görüntüsü nötr durumda. İlk direnç sıfır kırk üç yetmiş bölgesi. Buraya bir temas bekliyorum. Buranın üzerine çıktıktan sonra en azından sıfır elli üç otuz dokuza kadar bir yükseliş. Yine burayı alım yönünü takip edebiliriz artık. Emir atıp bekleyebiliriz. Burada birinci kademeyi, burada ikinci kademeyi, burada üçüncü kademeyi uygulayacak şekilde hareket edebiliriz. Buradaki girilen pozisyonlar için garanti hedef bu defa sıfır elli üç otuz dokuz. Ana satış bölgesi buradaki çift bölgenin kırılması, çift yönlü direnci kırılmasıyla sıfır altmış dokuz olarak karşımızda duruyor ve burayı ben orta uzun vadede Chiliz için garanti hedef olarak takip edeceğim. Gelir veya gelmez bilemem. Tabii ki de önce bu üç direncin aşılması gerekiyor. sıfır elli üç otuz dokuz üzerinde sadece bu bölgede satış yaparak pozisyonumu kapatmış olurum. Chiliz'de İlk etapta bunu takip ediyor olacağım. Orta uzun vadede kendime belirlediğim maksimum hedef sıfır on beş elli sıfır on yedi yirmi altı. Buranın üzerini şimdilik Chiliz'de hayal etmiyorum. Oldu ki çıktı diyelim. Tekrar bir popüler oldu. O zaman da güncel destek ve dirençlerle yine takibi sürdürürüm ama sıfır altmış dokuz üzerinde her zaman tek bir bölgeyi satış yönü takip edeceğim.
on beş elli. Bakın şimdi alıp buraya kadar tutun demiyorum. Tutanlar olabilir, saygı duyarım ama benim için önemli olan şu an alınan bir Chiliz'de ilk etapta sıfır kırk üç yetmiş hamlesinin beklenmesi gerektiği, kötü senaryoda da sıfır yirmi dört altmış bölgesine mutlaka bakiye ayrılması gerektiği yönünde. Evet, Chiliz'le ilgili şu an için söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.